Birçok ekran kartı incelemesiyle sizlerin karşısına çıktım. Bunların içerisinde GTX 1070'ten tutun da RX 480, 460'a kadar birçok ekran kartı bulunuyor. Lakin şuna şahit oldum ki izleyicileriniz bu videoları sadece izledikten sonra kapatıyorlar. Herhangi bir satın alma gerçekleştirmiyorlar ki bu ekran kartlarını almak için belli bir bütçeye sahip olmanız gerekiyor. Öyle ki bugün GTX 1080'i 3000 lira barajında bile görebiliyoruz. RX 480 ise orta seviye bir kart olmasına rağmen bugün 1000 lira seviyesinde görebiliyoruz. Öte yandan şunu vurgulamak istiyorum ki bugün üst seviye ekran kartları ekran kartı piyasasının satın alma noktasındaki en büyük gücü oluşturmuyor. Bugün satış rakamları olarak orta ve üst sınıfı sollayan bir grup varsa o da giriş seviyesi ekran kartları. Özellikle bu giriş seviyesi kartları hazır sistemlerde ve bütçesi kısıtlı olan kişilerin sıklıkla kullandığını görebiliyoruz. Şimdi buradaki önemli konu ise bu giriş seviyesi ekran kartlarından hangisini almamız gerekiyor? Fiyat politikası nedir ve bu fiyata karşılık en iyi performansı alabileceğimiz ekran kartı hangisi? Bunları belirlemek inanın giriş seviyesinin zaten bütçesi az olan bir kullanıcı için çok önemli bir kriter, çok önemli bir içerik olabiliyor. Evet, bugün sizlerle birlikte dünya çapında en çok satılan 4 tane ekran kartının değerlendirmesini yapacağız. Bunlar içerisinde gt 730, GT 420, R5 230 ve R7 240 bulunmakta. GT 420 halen de güncel olarak raflarda yerini koruyabilen bir ekran kartı. Burada giriş seviyesi ekran kartlarına pek fazla önem verilmediğini zaten GPU modellerinden görebiliyoruz. Firmalar bu ekran kartlarında işte yeni bir örnek vermek gerekirse RX 420 ekran kartı atıyorum. RX 430 bir ekran kartına ihtiyaç duymuyor. Giriş seviyesinde ekran kartları zaten performans noktasında yetebilen ekran kartları oluyor. Peki bu 4 tane ekran kartı dünya çapında çok satılıyorsa ve bu ekran kartları arasındaki fiyat politikasını gözettiğimiz zaman almamız gereken kartlar hangileri veya sistemimizde kullanmamız gereken bütçemize göre en iyi kart hangisiymiş? Şimdi bunları sizlerle birlikte öğreneceğiz. Donanım arşivine hoş geldiniz. Hemen hemen her hazır sistemin içerisinde bulunan ve bilgisayarcı tabir ettiğimiz esnafların dükkanında bulunan bu kartlar arkadaşlar. Bakalım bizlere nasıl performans sergileyecekmiş. Elimizde bulunan kartları ilk önce fiyatları noktasında değerlendireceğiz. Fiyat politikasını ise teknofiyat.com üzerinden 28 Eylül 2016 tarihindeki güncel fiyatlar üzerinden değerlendirdiğimizi belirtelim ki ilerleyen tarihlerde bu fiyatların değişebilmesi de mümkün. Ucuzdan pahalıya doğru bir sıralama yapmak gerekirse Sapphire R5 230 tam 105 liralık bir fiyata sahip ve fiyatı oldukça düşük arkadaşlar. Onu takip edense Sapphire R7 240 oluyor. Bu ekran kartını ise piyasadan çok rahat bir şekilde 170 liraya almanız mümkün oluyor. Daha sonrasında ise Gigabyte'ın GT 420 ekran kartını 180 TL satış rakamıyla alabilmek mümkün oluyor.
Bu değerlendirmemizdeki en pahalı kart ise MSI'nin GT 730 ekran kartı oluyor. Bu ekran kartının fiyatı ise arkadaşlar 200 lira 210 lira gibi değişiklik gösterebiliyor. 200 lira barajını geçmiş bir kart ki şu anda tabloda bulunan ekran kartları arkadaşlar dediğimiz gibi güncel olarak en ucuz fiyata sahip ekran kartları. Yani teknofiyat.com üzerinden yaptığımız araştırmada elde ettiğimiz bu GPU'ların en ucuz fiyatları bu şekilde. AAA tabir ettiğimiz üst seviye oyunlara gelebiliriz. İlk oyun burada karşımıza Doom oluyor arkadaşlar. Doom'a baktığımız zaman alt seviye ekran kartları yani R5 230 ve GT 420 Doom'da dökülüyor arkadaşlar. Buradaki değerleri ele aldığımız zaman Sapphire R5 230 18.3 FPS bir değer alıyor ve Gigabyte'ın GT 420 ekran kartı ise 16.3 FPS alarak testimizdeki en yavaş kartlar oluyor ve GT 420 R5 230'dan daha kötü bir performans sergiliyor. Bu iki karttan daha performanslı olan diğer kartları göz önüne aldığımız zaman Sapphire R7 240 37.1 FPS performans sergilerken MSI GT 730 26.5 FPS'lik bir sonuçla karşımıza geliyor. Burada ise R7 240 tam 37.1 FPS değer ile bu oyun testimizin en performanslı kartı oluyor. Burada bir şey dikkatinizi çeksin, Gigabyte GT 420 genellikle bütün esnafların dükkanında bulunan bir kart. Bunun sebebi ise 2 GB ve 128 bit olması. Ama bu kart eski bir GPU'ya sahip olmasından ötürü R5 230 gibi 1 GB 64 bitlik bir ekran kartının performans olarak gerisinde kalıyor. Geldik şimdi bir diğer oyunumuz, o da en çok merak edilen oyunlardan biri. Grand Theft Auto 5, yani GTA 5'i göz önüne aldığımız zaman R5 230 22.6 FPS'lik bir değer veriyor ve Gigabyte GT 420 ise 20.5 FPS'lik bir değer veriyor. Diğer kartları göz önüne aldığımız zaman ise burada ise MSI GT 730 54.6 FPS ve Sapphire R7 240 ise 65.6 FPS ile ciddi seviyede oynanabilir akıcı bir konuma geliyor. Bu oyun testlerimizi ise 1200x720 piksel low grafik ayarlarında yaptığımızın altını çizmek istiyorum. Burada ise R7 240 60 FPS barajını geçer iken MSI GT 730 ise 60 FPS barajına yaklaşamıyor ama 55 FPS'lik sınıra dayanıyor arkadaşlar. Ve burada yine R7 240'ın performansı ön plana çıkıyor. Geldik bir diğer oyunumuz, o da Dark Souls 3. Dark Souls 3'e baktığımız zaman bütün kartların hepsi dökülüyor tam anlamıyla. Buradaki kartları göz önüne aldığımız zaman özellikle GT 420 7.3 FPS bir değer sergilerken ondan bir tık daha iyi olan R5 230 8.2 FPS'lik bir değer sergiliyor.
Burada ise beni şaşırtan MSI GT 730'un bariz bir şekilde kötü bir sonuç vermesi R7 240'a oranla. 13.6 FPS'lik sonuçta karşımıza gelen GT 730 R7 240'ın ciddi oranda gerisinde kalıyor. 22.1 FPS'lik değer sergileyen Sapphire R7 240 akıcı bir oyun deneyimine ulaşamıyor, lakin rakibi olan MSI GT 730'u bariz bir şekilde geçiyor. Öyle ki MSI GT 730 Sapphire R7 240'tan daha pahalı bir ekran kartı. Bunu göz önüne aldığımız zaman burada ise R7 240'ın performansı AAA tabir ettiğimiz üst seviye oyunlarda ön plana çıkıyor. Buradaki 3 tane oyunu değerlendirdiğimiz takdirde low ayarlarda akıcı bir oyun deneyimini R7 240 ile rahat bir şekilde yakaladığımızı fark ediyoruz. MSI GT 730 da burada kullanılabilir ama çoğu oyunda 30 FPS'in altında kaldığına şahit olduk. Diğer R5 230 ve GT 420'nin zaten halihazırda pek bir iddiası bulunmuyor. Öyle ki 105 liralık fiyata sahip olan R5 230 zaten kendi fiyatının bir bakıma hakkını verdiğini söyleyebiliriz. Lakin Gigabyte GT 420 güncel olarak satılmasına rağmen eski bir GPU olması bizim bu oyunlarda iyi bir performans alamamamıza neden oluyor. Şimdi geldik kullanıcıların bu ekran kartlarında asıl istemiş oldukları performans. O da e-sports tabir ettiğimiz oyunlar. E-sports oyunlara geldiğimiz zaman ise ekran kartının 4'ü de tam anlamıyla coşuyor arkadaşlar. Çok yüksek FPS değerlerini bu oyunlarda görebiliyoruz. Özellikle 1280x720 piksel low grafik ayarlarında açmış olduğumuz Counter Strike Global Offensive'a baktığımız konumda burada ise 4 ekran kartının da akıcı oyun deneyimine ulaştığını görebiliyoruz. Sapphire R5 230 ortalamada 51 FPS performans sergilerken Gigabyte GT 420 46 FPS'e ulaşıyor. MSI GT 730 bu oyunda 116 FPS performans sergilerken 100 FPS barajını kolaylıkla geçebiliyor. Lakin gözleri Sapphire R7 240'a çevirdiğimiz zaman ise görmüş olduğumuz FPS'leri gerçekten de sevindirici. Tam 142 FPS bir seviyeye ulaşan Sapphire R7 240 bu oyunda bariz bir şekilde performansını konuşturdu. Ve şimdi ise sıklıkla oynanan bir diğer online oyun, o da League of Legends. Burada ise çözünürlüğümüzü 1920x1080 piksel yani Full HD alıyoruz ve grafik ayarlarımızı ise yüksek grafik olarak seçiyoruz. Ve burada ise yine bu 4 kart akıcı oyun deneyimini bize sunuyor. Sapphire R5 230 41 FPS performans sergilerken Gigabyte GT 420 ise 37 FPS ile akıcı oyun deneyimini bize sunuyor. Burada yine kötü performans sergileyen GT 420 oluyor. Bunları göz önüne aldığımız zaman ise diğer kartlar MSI GT 730 ve R7 240'ın ise performansı oldukça sevindirici. MSI GT 730 87 FPS performans sergilerken Sapphire R7 240 yine kendi performansını konuşturuyor ve 100 FPS barajını bu oyunda geçerek 105 FPS'lik bir değer ile bizim karşımıza geliyor League of Legends'ta. Öyle ki bu vermiş olduğu 105 FPS'lik performansı 1920x1080 piksel yüksek grafik ayarlarında aldığımızın da altını tekrardan çizmek istiyorum.
Burada dikkat çeken ise r7 240'ın en ucuz ekran kartlarından bir tanesi olmasına rağmen bu testimizde en performanslı ekran kartı oluyor. Öyle ki gt 730 gibi 200 lira barajını geçmiş bir ekran kartını bile 170 liralık fiyatıyla r7 240 bayağı bir geride bırakıyor. Ve şimdi gelin videomuzu yavaş yavaş kapatalım.
Evet, değerlendirmemizi sonlandırdığımız zaman bütçemize göre en iyi ekran kartı hangisi diye odaklandığımız durumda giriş seviyesinde alabileceğiniz en iyi ekran kartı r7 240 oluyor. r7 240 öyle bir ekran kartı ki diğer rakiplerinden daha ucuz olmasına rağmen en iyi performansı bu kart verdi arkadaşlar. Birçok test yaptık, toplamda 5 tane oyunu denedik ve r7 240 bu liderliğini hiçbir zaman kaybetmedi. İkinci konumda onu takip eden ekran kartı ise gt 730. gt 730 da alınabilir bir ekran kartı, lakin 200 lira barajında bulunan bir ekran kartı. Ve bu fiyata karşılık vermiş olduğu performans 170 liraya bulunabilen Sapphire R7 240'tan daha düşük bir performans veriyor. Bu konumda R5 230 ve GT 420'yi zaten gördünüz. Üst seviye oyunlarda ise bu ekran kartlarının herhangi bir iddia bize sunmadığını görebiliyoruz. Bu ekran kartları ise arkadaşlar e-sports tabir ettiğimiz oyunlarda başarılı bir iş çıkartıyor. Low ayarlarda ve birçok yine online oyunda yüksek seviye grafik ayarlarında ise akıcı oyun deneyimini sunuyor. Burada ise yine dikkatimi çeken ekran kartı ise R5 230 oluyor. R5 230 100 lira civarında bir ekran kartı, yani hiç yok parası denilecek bir ekran kartı ve buna karşılık ise e-sports oyunlarda akıcı bir oyun deneyimi sunuyor. Gerek low ayarlarda gerek bir takım oyunlarda yine yüksek grafik ayarlarında bu deneyimi bizlere yaşatıyor. Ama dediğimiz gibi R5 230 veya gt 420 düşük seviye ekran kartları klasmanında arkadaşlar üst seviye oyunlarda hiçbir iddia sunmuyor. Bu dediğimiz iki kart bize sadece e-sports oyunlarda yardımcı olabilir. Burada en başarılı kart dediğimiz gibi r7 240 oluyor ve r7 240 model bu ekran kartı bizden fiyat performans ödülünü de almaya hak kazanıyor. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ve videomuzu paylaşarak da daha çok arkadaşınıza bu videomuzu duyurabilirsiniz, izlettirebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.